Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hepinizin bildiği SmackDown ve Raw oyununu oynayacağız. Ee, W W E iki bin yirmi iki olarak çıktı bu oyun. Ve iki bin yirmi bire çıkmadı arkadaşlar. Yaklaşık ben bu oyunu iki yıldır falan bekliyorum yani. Öyle söyleyeyim. Şu zamanda zaten, e, yani boş zamanımda böyle işler yapmayı düşünüyorum. Şöyle birkaç tane video atacağım. Bu kanala atacağım. Diğer kanalda atmayı düşünüyorum. Ee, bakalım evdeyken mecbur olaraktan, e, bu işlerle uğraşacağım biraz. Öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bugün gerçekten çok güzel bir maç yapacağız. Gerçekten on numara beş yıldız maç yapacağız. Zaten bu oyunun hastası varsa veya işte bu, e, W W E'nin SmackDown'ın, Raw'ın hastası varsa izler. Yoksa izlemez yani. Bunu ya seversin ya sevmezsin. Öyle bir arena. SmackDown Raw arenası. Dövüş arenası doğrusu. Ee, bu da şova kaçıyor biraz zaten. Ee, SmackDown biliyorsunuz arkadaşlar, gerçek değil zaten çoğu hareket. Evet, e, bugünkü maçımız şöyle iki tane büyük rakip arasında olacak. Biri, e, Goldberg. Çok eskidir ve bir aralar gene geldi. Ee, bu maçı yaptı. iki üç yıl önce sanıyorum. Evet, Goldberg'i bulursak buradan hemen, biraz geride kaldı herhalde. Şimdi Extreme Rules yaptığımız için maç biraz uzun sürebilir. Ee, böyle bir durum da söz konusu. Bakalım. Ben Goldberg olacağım arkadaşlar. Karşıma da çok zor bir rakip alacağım. Evet, şimdi e, şurayı tekrardan hemen düzenliyorum arkadaşlar. Evet, başa geldik. Hemen Goldberg'i tekrardan seçelim. Bu arada, e, geçtim. Goldberg'in rakibini de onu da sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Evet, Goldberg'i seçtik. Karşıda gerçekten onun çok büyük rakiplerinden biri. Onu yenmiş biri hatta, Brock Lesnar'ı seçiyorum. Evet, ee, şimdi title match yapalım. Hemen buradan bakıyoruz. Evet, buradan seçebiliyor muyuz ne olduğunu? Yo, bunu seçmeyelim arkadaşlar. Şimdi burayı ben, ee, şöyle bir şey yapmak istiyorum. Tamam. Bunu on yapabilir miyiz? Pin only, submission only. Evet, şöyle kalsın. Evet. Bu daha iyi. Hatta neyse, hiç uğraşmayalım orayla. Şimdi bunu kemer nasıl yapacağız? Ona bakıyorum da bulamadım. Büyük ihtimal kemer maçı olacak zaten ya. Buradan bir şey yapmamıza gerek yok. Evet, şöyle yaptık mı? Aynen, kemer maçı oldu. Championship diyelim. Hemen buradan kemerimizi seçelim arkadaşlar. W W E şampiyonluğu başlasın diyelim. Goldberg ve Brock Lesnar gerçekten yani böyle bir şey yok ya. Şu maçı izlemeye neler vermem ki gerçekten. Tabi ileride gene karşılaşmazlar diye düşünüyorum. Çünkü bayağı yaşlandı Goldberg. Brock Lesnar da öyle yakın zamanda bırakacak diye düşünüyorum. Şöyle iki üç yıla falan. Ama Goldberg zaten bırakmış. Yani arada bir geliyor gidiyor, öyle söyleyeyim. Evet.
Contest is an Extreme Rules match and is for the W W E Championship.
Evet, Extreme Rules. Of of, hadi ilk gelen kişi Goldberg olur herhalde. Evet. Of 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 arkadaşlar, bu giriş çok eskidir ya. Bunun YouTube'da videosu var. Şunun birebir. Korumalar eşliğinde birlikte geliyor. Yani evet. Ben burada sesimi kesiyorum. Müziği dinleyin arkadaşlar.
I believe we are about to see a fight. Oh, no, no, no. I'll do you one better. We're about to find out who's next. You are looking at the personification of intensity.
Evet. Hadi patlat ortalığı Goldberg. Evet, gene ortalığı kırıyor. Çok güzel bir giriş yok mu ya Goldberg'in? Gerçekten efsane.
But when you look in the eyes of you see a complete...
Arkadaşlar fazla şey yapmak istemiyorum. Burayı uzun tutmak istemiyorum. Buraya da geçiyorum. Ben Brock Lesnar'ın girişini izleyelim. Sonra o büyük maç başlasın. Evet.
This mega match, ladies and gentlemen.
T-Pain geliyor arkadaşlar. Gerçekten yani bence gelmiş geçmiş en iyi güreşçi. Çünkü çok başarısı var. Gerçekten çok başarısı var.
Here comes the beast.
Undertaker'ı yendi. Undertaker'ın yirmi yıllık yenilmezliğini kırmış bir dövüşçü Brock Lesnar. Evet, şampiyon. Adam vücuda bakar mısınız? Gerçekte de böyle arkadaşlar. Hatta gerçekte daha fena ya. Vücudu böyle üçgen.
Lesnar has been a frightening sight, but he returned to W W E
Tamamen üçgen. O tamamen vücut yapısıyla alakalı ama ya. Ben sporla yaptığını düşünmüyorum onu.
different beast.
O kadar, o kadarını yani.
Now, when Brock Lesnar returned, he wasted no time.
Evet arkadaşlar, buraya da geçiyorum ve artık maça başlayalım diyorum. Bu arada uzun zamandır video çekmiyorum yani. Konuşmayı unutmuşum ya videolarda. Evet. Bunda bizi sunacaklar. Oraya da geçelim bence ya.
Introducing the challenger from Atlanta, Georgia, weighing in at two hundred seventy pounds, Goldberg!
Geçmeyelim hatta doğrusu. Goldberg. Şu an seyirciler bence Goldberg'i tutuyor gibi.
Introducing the champion from Minneapolis, Minnesota, weighing in at two hundred ninety-five pounds, he is the W W E Champion, Brock.
Bayağı bir tezahürat var. Brock Lesnar. Oo, buna da bayağı bir şey oldu. Tezahürat oldu.
It is the richest prize our industry has to offer.
Evet arkadaşlar, maç başlıyor.
This is the W W E Championship.
Brock Lesnar Goldberg maçı. Bakalım. O kemeri alacağız diyoruz. Ve maç başlasın arkadaşlar.
Evet.
And gentlemen, this is what it's all about.
Şöyle bir girelim.
W W E Championship on the line in what should be a war to the finish.
Oo, çok güzel. Kafasını uçurduk adam.
This is what superstars grind and scrape and sacrifice for. The chance to be here in this position with this opportunity.
Evet, o kötü yakalandık.
One of these men is about to fulfill a lifelong dream. Ooh, bad landing.
Evet, Brock Lesnar gene aldı. Bir uçtan bir uca fırlattı bizi. Şuraları yavaşlatamıyoruz mu ya? Ayarlarda var mı acaba öyle bir şey? Gameplay settings, hemen bakalım. Ee, neyse bunu ben bir sonraki maç ayarlayacağım. Hatta manuel diyor. Ya buradan ayarlayamıyoruz. Neyse ben bunu bir sonraki maç bakacağım. Hareketleri neden hızlı yapıyor ben onu çözemedim yani. Of.
Lesnar on the wrong side of that exchange.
Ayağını kırdık adamın gerçekten.
Oh, man.
Oo güzel.
Ooh, well measured. Ooh.
Kaldırma lan yerden şunu.
Lesnar gets out of the way.
Aman aman.
And Lesnar just tossed without regard.
Aman dikkat. Abi adam o kadar güçlü ki bir yerden alıyor bir yerden fırlatıyor.
This is just brute power.
Allah, suplex geldi.
What a German suplex.
Evet, suplex bir.
The champion into the cover.
Ne oluyor ya? O kadar da değil bence yani. Bu kadar basit pes etmeyiz.
And the kick out. He just powered out there, Cole.
Daha bayağı bir yoracağız Brock Lesnar'ı. Evet, buradan kurtulmamız lazım. Güzel kurtulduk.
Goldberg counters with authority.
Abi şöyle köşeye doğru uçur onu.
And he sends him into the corner.
Çok iyi. Kalk ayağa, kalk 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 kalk. Uf.
Goldberg finds his target with that one. Ouch. Measured knee drop.
Çok iyi. Ben diyorum ki erkenden yenelim bu adamı da yok ya. Yenilecek gibi değil.
Reciprocating the initial reverse.
Uf. Gene kırdık çenesini ya.
Uh-oh. Look at this. He just tossed a leg.
Şu an bayağı öndeyiz ya. Brock Lesnar'ı bayağı bir haşat ettik. Hatta özel hareketimiz gelmiş. Şunu tekrar içeri alabiliyor muyuz? Alalım.
Draped across the top rope.
Oo. Burada var ya, boynunu kırdık adam. <laughs> Şaka maka bir yana. Bakalım özel hareketimizi yaparsak belki düşer oyundan. Ee, şöyle deneyelim. Evet. Yo, iptal etti.
One scouted.
Kurtuldu. Yapma be.
Oh, man, landing.
Abi şuralar niye hızlı geçiyor ben onu çözemedim ya valla. Uf. Saydıramaz herhalde ya.
He gets an emphatic kick out.
Tamam, çok güzel.
Not a very effective pin attempt.
Bir de üzülüyor ya. Sanki şey dayak yedik de geldi saydırdı. Vur abi. Vur bir tane daha. Vur bir tane daha. Çok iyi be. Şöyle bacaklarına bacaklarına ayaklarını kıralım adam.
Lesnar moved. Close off with their head.
Uf. Goldberg yargı dağıtıyor ya.
Boom, what a kick.
Uh-oh.
Kır abi kafasını.
Hammer fists striking at will. The ref might want to stop this one.
Uf. Dirsekle şu var ya, gerçekten çok ağır bir hareket gerçekten ya. Aha kurtuldu.
Oh, that'll keep Goldberg at bay.
Kurtuldu. İşimiz sıkıntı. Aman ha. Gene yaptı hareketini ya.
Just on the ground. The challenger's looking shaken.
Ne yapıyor lan bu?
He's outside the ring now.
Abi şunu odunu alıp gelmesin lan.
Oh, he's got a plan.
Vallahi bir şey arıyor ha. Aha aldı vallahi odunu.
And now with the kendo stick in hand, he's ready to do some real damage.
Abi aman dikkat. Şimdi odunu ben alabilir miyim rica ediyorum yani. Eline yakışmıyor. Lan aşağı gidiyor. Aşağı gitti.
Lesnar with a waist lock. Think we're about to take a trip, gentlemen.
Şu an özel hareketini yapıyor arkadaşlar. Suplex City.
This is Lesnar is at
Bunun adı. Ekranda kıpkırmızı oldu ya. Ulan var ya.
Hits him with a
Perişan etti adam bizi ya. Yemin ederim perişan etti. Bunun five diye bir hareketi var arkadaşlar. Onu da yaptım zaten. İşimiz biter tahmin ediyorum.
super launch.
Of. Of.
One strong attack after another.
Abi ne oluyor ya?
Go behind.
Kurtulamıyoruz arkadaşlar. Adamların hareketinden kurtulamıyoruz yani.
Just unveiling the full extent of muscle with those attacks.
Çözemedim ya. Aha five.
Brace for impact. Here it comes.
Evet.
The Beast incarnate with him.
Hop.
There's an F five coming through. Can it be?
Lan son anda kurtuldum.
This puts the pressure back on the champion.
<laughs> Çok iyi ya.
Can the champion respond against the wall?
Abi ayağa kalkmamız lazım. Aha.
Lesnar is pissed off now.
Allah kalktık. Vur lan.
Lesnar doesn't get paid by the hour. He wanted this to be over seconds ago.
Uf, çok iyi.
Turnbuckle drop kick.
Abi şimdi bizim bir şeyler yapmamız lazım. Odun modun artık ne bulursak.
He leaves the ring, and there's no countouts in this one.
Yoksa durum kötü. Şuradan ne alayım? Sandalye alayım ya.
And he's going with the great equalizer here, the steel chair.
Lan geliyor adam vallahi billahi. Gel şunun kafana da. Al. Çok iyi. Kaldırma abi.
Just one right after the other can't be stopped. And you can tell there are cruel intentions in mind right now.
Abi bunun hareketi spear'di ya. Nasıl yapacağız onu? Aha gösteriyor.
Goldberg is measuring Lesnar, ready to explode.
Ne yapacak lan bu? Niye öyle duruyor ki? Ha tamam tamam bunu da biliyorum.
Be the beginning of the end.
Hadi oğlum. Şuradan kazanalım ya. Şuradan kazanalım ya. bir, iki, üç.
Champ flies Guys, I thought we were getting a new champion there.
Hadi be. Hadi be.
<laughs> Well, we might see a new champ here tonight. Don't put the cart before the horse.
Ne yapacağız?
The champ kicked out and has no intentions on losing that title anytime soon. And Goldberg can't fathom what just happened.
Aha kurtuldu valla.
He's used to steamrolling.
Aha kafasını yedi yine.
Goldberg with a dominating sequence.
But I doubt there's any panic seeping into Blake's mind.
Vur abi vur. Kaldırma.
Who is the Is it Lesnar or is it Goldberg?
Sandalye yamuldu lan. Sandalye alamıyoruz daha yerden ha, yamuldu.
I thought this match could have ended several times already.
Şuradan inelim, başka bir şey alalım ya. Bir şey alabiliyor muyuz lan? Buradan alamıyoruz. Burada balyoz vardı ama neyse.
What's he hoping to find out there?
Bakalım şöyle şu sopayı alalım ya. Beyzbol sopası mı? Tamam.
Adrenaline is pumping, and the W W E Universe is on his side.
Buna bir şey olmaz diye tahmin ediyorum. Al kafana. Ulan adam elinden kurtuldu ya.
Just like that, Goldberg turns things around. Shoulder tackle.
Uf, çok iyi be.
Lesnar is overwhelmed. Lesnar is overwhelmed.
Sopayı yerden nasıl alacağım abi? Heh.
Goldberg is doing absolutely anything he wants right now.
Vur abi. Vur gavura. Vur gavura.
We are witnessing a malicious string of attacks right now.
Helal be.
Clothesline. Oh, foot just stomping down.
Aha kurtuldu yemin ediyorum ha.
Reversal. Can he take advantage?
Yemin ediyorum aldık başımıza bela ya. Vuracak onu. Ananı.
Goldberg able
Aha çok iyi be. Abi şuradan da bir kafasını atlarsak bence alırız ya bu maçı.
up the top.
Bayağı zorlandık çünkü.
Look out.
Hadi oğlum say.
Is it enough?
bir, iki, üç be. Bitti. Goldberg yeni şampiyon.
Champ.
Vallahi biteceğini düşünmedim de. Helal olsun ya. İyi. Evet arkadaşlar, yeni şampiyon Goldberg.
W W E Champion Goldberg.
Yakıştı ya. Bence kemer yakıştı Goldberg'e.
What a shift into the tides with this championship match. I thought the defending champion had this well in hand, but the new champ had other plans.
Evet.
It just goes to show you anything can happen in W W E.
Bu arada kaç dakika olduğuna bakabiliyoruz mu videonun? Ona göre şey yapardık diyeceğim de. Bakamıyoruz, çok güzel. Aslında bir maç daha giderdi de neyse ya. Şimdi ilk videomuz arkadaşlar böyle kalsın bir tane. Bir maç daha çekelim sonrasında. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.